Hanımefendiye bak. Ben burada iş yapıyorum. Sen çat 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 bilgisayar. Çat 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 telefon. Seni hep bilgisayar kurtaracak kızım. Seni hep bilgisayar kurtaracak kızım. Hep telefon kurtaracak kızım. Devam et. Kızım. Ben burada ne yapıyorum? Al şu bezi sil. Ben de şu koltukları sıkayım şunu. Öf kızım. Ben nasıl bir evlat doğurmuşum ya? Nasıl iş? Atmış hanımefendi bacak bacak üstüne yatıyor orada. Anne sen de cumartesi pazar iş yapma. Cumartesi pazar iş yapmayabilirsin. Yani cumartesi pazar illa bir şey yapmak zorunda değilsin. Hemen burada telefona bakıyorum. Yani burada telefona bakıyorum. Ben burada bu açıdan bakıyorum yani. <laughs> Ya ne yaptığımı mı kontrol edeceksin? Yani. Ben ne yapabilirim burada ya? Instagram'a bakıyorumdur. Ne yapabilirim? Kızım birazcık o tadını kaldırıp şu bulaşıkları yıkasan. Hep ben bulaşıkları yıkadım aslında. Yerleri silsen. Yerleri silsen. Ondan sonra toz alsan. Bak şurada bez var. Toz alabilirsin. Ondan sonra ama bilgisayarla bir gün uğraşmasan çok şaşıracaksın evladım. Çok şaşıracağım. Yavrum bırak bakayım o bilgisayarı. Hem ne yaptığına bakacağım. Bakacağım yavrum ne yapıyorsun diye. Korku filmi izliyorsan telefonunu alacağım. Birkaç gün vermeyeceğim yavrum. Öğretmenine de söyleyeceğim. Yani öğretmeni de EBA'dan hemen atacağım yavrum. EBA'dan ya da Morpa Kampüs'ten hemen atacağım yavrum. Bunu biliyorsun değil mi? Bunu biliyorsun. Al şu bezi. Süpürer gibi al. Üf, nasıl bir evlat doğurmuşum. Ver o telefonunu. Nasıl, neler izliyorsun hemen bakmam lazım. Of ya, of ya. Anne burada ne güzel tabii bir oynuyordum. Of. Bak.
Erkeklerle görüşüyorsan var ya senin ağzını burnunu kırarım. Bakalım. Beyza, Teyza, Geyza. Erkek yok. Çok şükür. Hadi gel şimdi. Temizlik yap. Yapmazsan gelir. Biliyorsun sen neyin geleceğini. Anladın da, anladın da. Var ya sana bunu bir sıkarım. Böyle. Gördün mü? Gördün mü? Nasıl sıktığımı? Nasıl sıkıyormuşum? Gördün mü? Şimdi yap temizliği. Hadi bakalım. Toz al. Toz al. Al şu telefonu da. Hadi alıyordum ben onu ya. Doğru ya. Hep onunla uğraşıyorsun çünkü. Hep bununla ya. Hep bununla. Telefonla uğraşıyorsun. Alacağım bunu. Üf, neyse. Yavrum hadi. Temizlik yap. Onu al. Ben de şu şeyi siliyorum, kapı kolunu. Hadi yapıyorsun o işi, bulaşıklı yerleri siliyorsun. Onunla. Anne hayır, yapmayacağım ben bu temizliği. Telefonumu ver. Ya telefonumu ver. Ya ben onunla çok önemli işler yapıyordum. Kankalarımla konuşuyordum. Büşra vardı değil mi? Evet Büşra vardı. Çabuk ver. Mesaj atacağım. Temizlik yapacak mısın? Önce onu söyle. Temizlik yapacağını söyle de ben bir rahatlayayım. Hayır anne yapmayacağım. Niye yapayım ki? Sen ne dedin? Anne bu ne be? Anne bu sefer de burama mı atılır? Yani bu terliği atma nedenin ne? Amacın ne anne? Bu ne ya? Bu ne? Giy şu terliğini, tamam yapıyorum hadi.